HDP il binasına ateş edildi.
Anam ne olmuş?
Ateş edildi galiba demin, değil mi?
Birine mi? Birine mi?
Ateş etmişler. Hayır, partiye ateş ettiler galiba, bilmiyorum.
O kadar.
O olmuş galiba. Telsizden o geçti. Evet.
HDP ateş etmiş birisi burada.
Arkadaşlar Uğur Bey. Arkadaşlar şöyle bir şey.
Arkadaşlar biraz geriye lütfen. Hadi yardımcı olalım
Vatandaşlarım biraz uzaktan izlerseniz.
Kimse kalmasın arkadaşlar.
Geriye.
Kimse kalmasın.
Geriye arkadaşlar lütfen.
Hadi dağılalım lütfen.
Beyler biraz şöyle geriden lütfen.